Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar 2021 model Kron XC150'nin tanıtımını yapacağız. Arkadaşlar öncelikle ön taraftan başlayalım özelliklere. Göbek olarak QUANDO göbek kullanılmış. Lastikler Mitas, orta derece bir lastik. Jant ise Zozo Wheels yazıyor. Arkadaşlar maşa olarak zoom kilitlenebilir ve ayarlanabilir maşa konulmuş. Maşanın 60 mm çalışma mesafesi var. Şöyle arkadaşlar, vitesler ise Shimano, hidrolik disk fren bisiklet MT200 model. Gidonda Zozo eğimli dümdüz bir maşa kullanılmış. Gidon boğazda Neco yazıyor. Neco.
<laughs> Nece değil, Zozo.
<laughs> Tamam, Zozo.
Zozo.
Arkadaşlar sonra kadro olarak değişik tasarımlı bir kadro kullanılmış. Şuranın altı boş arkadaşlar. Dolu değil. Sağlam değil.
Tabii.
Alüminyum kadro. Hafif orta derece. Şöyle güzel bir sele borusu kullanmışlar. Zozo.
Ya çoğunluğu Zozo zaten.
Bayağı bir uzayabiliyor. Uzayabilme mesafesi var. Ondan sonra arkadaşlar arka aktarıcı Shimano Altus 8x3 24 vites. Ön aktarıcı ise Shimano Tourney. Burası da üçlü. Arkadaşlar ondan sonra ayna kollar Shimano. Gene özellik olarak iyi. Ondan sonra arka göbekte QUANDO kullanılmış. Yine orta derece diyebiliriz. Burası arka tarafta hidrolik disk fren. Shimano MT202'si. Pedallar arkadaşlar kauçuk, plastik, o normal pedal kullanılmış.
Normal pedal.
Arkadaşlar bisikleti birkaç gün sürdüm. İzlenimlerim daha hiçbir şey olmadı. İleriki zamanlarda da paylaşırım neler olursa. Ve şu koltuğun dokusunda şey var. Şurası yapışık biraz. Burası pürüzsüz.
Kaymasın diye.
Yani güzel olmuş. Arkadaşlar sonra neler var başka? Ayaklık olarak markasını bilmediğimiz ince bir şey kullanılmış. Çabuk kırılıyor diyorlar. Daha kırıldığını görmedim de kırılırsa paylaşırım. Arkadaşlar haftada bir tane ana video, iki tane de shorts atmaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.